Toplarını, seki alanlarını, bukranyumu, duvar resimlerini, birçok anlatımın canlandırmasını,
Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi yerli ve yabancı turistlerin sıkça ziyaret ettiği nokta bölgelerden olmaya devam ediyor.
kil topları, bukranyum
Yaklaşık dokuz bin beş yüz yıllık tarihiyle UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Çatalhöyük, Karşılama Merkezi ile ziyaretçilerden tam not alıyor.
bulan başlama gibi birçok buluntunun
Merkezi ziyaret eden yerli ve yabancı misafirler, rehberler eşliğinde Çatalhöyük'ün eski yerleşim düzenini, günlük yaşantısını ve o döneme ait arkeolojik buluntuları keşfediyor.
Harika gerçekten. Yani güzel tanıtım yapılıyor. E, Güzel anlatım yapılıyor. E, Şimdi çok hoşuma gitti. Çok değerli buldum gerçekten.
Geldik, gördük, beğendik.
İlk defa geliyorum. Hani sırf buraya gezmek için geldim. Konya'da yaşıyorum. Ee, yeni başladım gezmeye ama iç mekan tasarımı da çok güzel. Ee, tanıtım açısından içerikler de çok güzel.
Çatalhöyük'ün en güzel şekilde tanıtılması ve sonraki nesillere aktarılması adına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla geçtiğimiz yıl sonunda Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi'ni hizmete sunduklarını belirten Başkan Altay, açılışı yapılalı bir yıl bile olmamasına rağmen merkezimize ilgi her geçen gün katlanarak artıyor, dedi.
Bu parçayı analize gönderiyorlar. Analiz sonucunda da bu bez parçası
Uğur İbrahim Altay, Çatalhöyük ve Karşılama Merkezi'ni merak edenlere bir de müjde verdi. Şimdi yeni bir uygulama daha başlatarak Mevlana Meydanı'ndan otobüslerle Çatalhöyük'e turlar düzenliyoruz. Amacımız hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekerek şehrimizin tarihi ve kültürel zenginliklerini daha geniş kitlelere ulaştırmak, dedi.
seki alanlarını, bukranyumu, duvar resimlerini, birçok anlatımın canlandırmasını bu.
Tarih ve kültür meraklıları pazartesi günleri hariç her gün saat on üçte Mevlana Meydanı'ndan hareket eden otobüslerle antik şehri ziyaret etme imkanı buluyor.